Selam hocam.
İyi ki geldin. Buradan ayrılıp çok uzaklara gideceğini öğrendim evlat. Onun için gitmeden önce sana bir öğüt vermek istiyorum. Mesleğinde başarılı olman ancak buna bağlıdır.
Yetiştiğimi sanıyorum hocam.
Daha değil evlat. Peki bir düşmanla karşılaşınca ne yaparsın?
Düşmanım yok ki.
Niye böyle düşünüyorsun?
Bugüne kadar hiç kimseye kötülük etmedim ki hocam.
Ha. Daha açık konuş.
Başkalarının da bana kötülük edeceğini sanmıyorum. Hem sonra kendimi korumasını bilirim hocam. Dövüşte ustayımdır. Bunu da size borçluyum hocam. Bana çok şey öğrettiniz bu işin felsefesini. Ben de bir yenilik getirdim. Jetvando'yu. Dövüşte yeni bir stil. Böylece bütün rakiplerimi alt edecek, karşıma her kim çıkarsa çıksın, hiç acımadan mağlup edeceğim. İnandığım tek bir şey var. O da benim acı kuvvetim.
Sakin ol evlat. Sakin ol. Kuvvet önemlidir ama aklını kullanmayı da bileceksin. Her zaman karşına senden daha akıllı biri çıkabilir. Unutma bunu.